Merhaba değerli arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Fen öabt, Fizik öabt ve AYT'de çıkmış soruların ortak analizini yapacağım. Burada şimdi bu üçünü neden ele aldım? Çıkan sorulara baktığımızda her üçünde de ortak, yani %70 oranında ortak sorular var. O tarz sorular zaten çevrilip çevrilip soruluyor. Fen ÖABT'de çıkmış soruları biraz zorlaştırarak fizikte soruyor. Biraz daha hafifleştirerek AYT'de soruyorlar. Yani bunlar arasında çok çok fark olmuyor. %80 oranında aynı soru tipleri oluyor. Ayrıca öğrencilerimizin bu tarz sorulara da bakmalarında fayda var. Çoğunlukla sınavlarda sorulmuş sorular ve eleyici sorular kısmı var. Burada şuna dikkat etmemiz lazım. Çoğunlukla sorulmuş sorular kısmında şu 3 tane ifadeyi yazdım ama bunları sadece üzerinden geçeceğim. Çünkü onları ayrıca bir videoda detaylı bir şekilde yapmam gerekiyor. Örneğin yatay düzlemde sürtünme kuvveti sorulduğunda iki cisim üst üste, kuvvet bir üstteki cisme bir de alttaki cisme uygulandığında bunlar arasındaki sürtünme kuvvetine bağlı olarak cisimlerin düşüp düşmediği, beraber hareket etmediği veya o herhangi bir cisme etkiyen sürtünme kuvvetinin hangi yönde olduğuyla ilgili soru tiplerinde çoğunlukla gelmiş. Fen öabt ve fizik ÖABT'de özellikle. Düşey düzlemde sürtünme kuvvetiyle ilgili de duvara bir kuvvetle itilmiş bir cismimiz var. O cismin üzerine etki eden sürtünme kuvveti sorulmuş. Onun en az veya en çok olmasıyla ilgili, bu kuvvetin en az veya en çok olmasıyla ilgili soru tipleri gelmiştir. Bunu da detaylıca soru hazırlayarak yapacağım. Eğik düzlemde ivme ve gerilme kuvvetleriyle ilgili de sürtünme kuvveti ve ivme sorulmuş, gerilme kuvvetleri sorulmuş. Bu biraz daha basit kavramda geliyor karşımıza. Bununla ilgili de bir tane örnek yapacağım daha sonra. Şimdi buradaki videomuzda özellikle şu kısımlara, eleyici olan kısımlardan biraz bahsetmek istiyorum. Şimdi korunumlu kuvvetler nelerdir? Önce onu bilmemiz gerekiyor. Korunumlu demek, korunumsuz demek. Yani size hangisi korunumludur demez. Aşağıda yani korunumlu kuvvetin tanımını verir ve oradan aşağıdakilerden hangisi korunumlu veya korunumsuzdur der. Soru tipleri bu şekilde karşınıza farklılaşarak gelebilir. Korunumlu kuvvetin olabilmesi için yapılan işin yoldan bağımsız olması lazım. Burada yapılan iş yoldan bağımsız ise kuvvet korunumlu kuvvettir. Buna örnek olarak kütle çekim kuvveti, elektriksel kuvvet ve manyetik kuvvet diyoruz. Bunlar korunumlu kuvvetlerdir. Eğer yoldan bağımsız değil, yola bağımlı ise korunumsuz kuvvet olacaktır.
Buraya dikkat ediyoruz. Korunumsuz olması yola bağlı olması anlamına gelir. Yola bağlı olan bir kuvvet örneği verelim. O da sürtünme kuvvetidir. Yüzeyle temas halinde olduğu için yola bağımlı olur. Dolayısıyla bu sürtünme kuvvetine ne diyoruz? Korunumsuz kuvvet diyoruz. Buraya dikkat. Özellikle bu kısmı önemli. Şimdi temel kuvvetlerimiz var. Temel kuvvetler nelerdir? Zaten biraz önce de bahsettim. Bazıları içeriğini aynı yani. Temel kuvvetler kütle çekim kuvveti, elektromanyetik kuvvet, güçlü nükleer kuvvetler, zayıf nükleer kuvvetlerdir. 4 tane temel kuvvetimiz var. Zaten bunu bilmeden hiçbir şekilde sınava girmeyeceksiniz. Bu kütle çekim kuvveti ve elektromanyetik kuvvet daha çok klasik mekanikte karşımıza çıkıyor. İşte güçlü nükleer kuvvet genelde çekirdek kuvveti olarak bilinir. Zayıf nükleer kuvvet ise zayıf etkileşimler olarak bilinir. Burada örneğin zayıf etkileşim hangi kuvvettir, neyden sorumludur dendiğinde diyeceksiniz ki radyoaktivite olayından sorumlu kuvvettir. Güçlü nükleer kuvvet çekirdeğin yani atom çekirdeğinin parçalanmasını önleyen, çekirdeğin bir arada kalmasını sağlayan kuvvet de güçlü nükleer kuvvettir. Oradaki proton ve nötronlar arasındaki güçlü yeğin çekirdek kuvvetidir. Elektromanyetik kuvvet biliyoruz. Elektrik ve manyetik kuvvetlerin birleşiminden oluşur. Bu da temel bir kuvvetimizdir. Kütle çekimi herkes biliyor. Diğer adı ağırlıktır. Bunları öğrenmiş oldunuz. Temel kuvvetleri. 4 tane temel kuvvetimiz var. Temas gerektiren, zaten temas gerektiren ve gerektirmeyen kuvvetler de bunların içerisinden olan kuvvetler. Temas gerektirmeyen kuvvetler temel kuvvetlerdir. Bu aynı yani. Temas gerektirmiyorsa bunlar temel kuvvetlerdir. Temas gerektiren kuvvetlere örnek verelim. Sürtünme kuvveti veya itme çekme kuvveti. İtme çekme şu manada kullanıyorum. Örneğin bir kapıyı ittiniz, çektiniz. Bir temas olması gerekiyor. Ya da bir yüzeyin tepki kuvveti olabilir. Ona normal kuvvet de diyebiliyoruz. Bunlar temas gerektiren kuvvetlerdir. Bu noktada önemli. Şimdi kalemimizi değiştirelim. Kavram yanılgıları kısmı önemli. Buraya özellikle biraz daha dikkat etmeniz gerekiyor. Ben bununla ilgili mekanikte veya dinamikte ikisine beraber kavram yanılgılarını ayrı ayrı yazıp yorumlayacağım. Bu da ayrı bir video olacak. Burada çoğunlukla soru soruluyor. Zaten eleyici olan kısımlardan en çok da kavram yanılgılarından geliyor.
Şimdi buraya biraz daha değinmek istiyorum. Birçok yerde kavram yanılgısını görebilirsiniz ama doğrusunu söyleyen çok az görüyorum. Kavram yanılgısını söylüyor ama kavram yanılgısının doğrusu nedir onu söylemiyor mesela. Orada hepsini tek tek açıklayacağım. Mekanikte ya da dinamik kısmını içeren 5-6 tane kavram yanılgısı önemli. Bazılarını biliyorsunuz zaten. Kuvvet ve enerji ile birlikte veya işte bunu bir kaldırma kuvveti, işte basınç kuvveti tarzında karıştırarak da sorabilirler. Örneğin siz mekaniği işliyorsunuz ama işte kaldırma kuvvetini alıp bu mekanik kısmında yine sorabilir. Enerji ile ilgili de olabilir. Bir cismi alıp bir sıvının içerisine attığınızda onun konumunun işte mekanik enerji olarak ya da potansiyel enerji olarak konumuna bağlı olduğundan kuvvet üzerine etki eden kuvvetleri bağlı olarak bu tarz sorular geliyor. Bu daha geniş kavramlı bir şey oldu. Yani bir anlaşılmayabilir ama enerji kısmında da buna değineceğim. Demek istediğim şu, yani mekanikle ilgili olan bariz bazı soru kısımları var ama içeriğinin daha da farklılaştırarak sorulan soru tipleri var. Siz onları herhangi bir yere koyamıyorsunuz. Hangi konudan geldiği de belli değil. Hem çembersel hareketten, hem enerjiden, hem basit harmonik hareketten, hem de dinamikten gelmiş bir karışım olarak düşünebilirsiniz bu tarz soruları özellikle. Şurayı ekledim. Ağırlık, kütle çekimi. Şimdi her cismin bir kütle çekimine sahip olduğunu biliyor. Kütlesi varsa kütle çekim kuvveti uygular. Ya da başka bir cisim bu cisim üzerine uygular. Ağırlık da zaten nedir? Onun özel halidir. Yani kütle çekimi kuvvetinin özel haline ağırlık diyoruz. Dinamometre kuvvet ölçer. Bunu biliyoruz. Bu basit bir şey ama bununla ilgili nasıl sorular geliyor genelde? İşte bir dinamometre koyuluyor. Atıyorum şöyle bir dinamometremiz olsun. Etraftan kuvvetlerle çekiliyor. İşte bu kuvvetlere bağlı olarak bu dinamometrenin gösterdiği değerle ilgili sorular geliyor. Şunu bilmeniz çok önemli. Eğer bu cismi, yani bu dinamometreyi yay gibi düşünebilirsiniz. Buradan F kuvvetiyle çeker. Buradan da F kuvvetiyle çekersiniz. Dinamometrenin gösterdiği değer F kadar olur.
Yani şöyle gösterelim. 2F kadar olmaz. Burada da bir yanlış anlaşılma oluyor. Bunu nasıl bir şeye benzetebiliriz? Şöyle de olabilir. Dinamometre yine bu. Ve buradan F kuvvetiyle duvara bağlanmış. F kuvvetiyle çekiliyor. Dinamometrenin gösterdiği değer ne kadardır? Ne kadar kuvveti çektiysen o kadar değeri gösterecektir. Dinamometre F kadar olacaktır. Yani iki taraftan aynı kuvvetle çekilmiş olması bununla aynıdır. Bunun üzerine de dinamometreyi bu şekilde koyarak kullanabiliyorlar. Ağırlık ve kütle çekimi ile ilgili her şeyi bilmeniz lazım. Yani bu nasıl bir şey? Fizikte örneğin bana kimyada deseler suyla ilgili her şeyi bilirim. Suyla ilgili her şeyi bilmem lazım. Soruların %50'sini suyla ilgili yaparım. Fizikte de ağırlık ve kütle çekimi ile ilgili, yani kütle çekimi ile ilgili her şeyi bilirsen birçok yani karşına gelebilecek soruların %50 civarında kısmını yapabilirsin. Kütle çekimi ile ilgili ne bulursanız öğrenin. Bu çok önemli. Bu kuvvetlerden de bahsettik. Yani korunumlu kuvvetler, temel kuvvetler. Burada biz biliyoruz ki temel kuvvetlerimiz 4 tane. Bu kuvvetleri çeşitlendiriyor. İşte temas gerektiren, gerektirmeyen veya korunumlu, korunumsuz diye. 4 tane temel kuvveti de aynı bunun gibi. Zaten bu kütle çekimi bunlardan bir tanesi. Bilmeniz gerekiyor ve neyden sorumlu olduğunu, nasıl etki ettiğini, her şeyini bilmeniz gerekiyor. Örneğin tekrar kimyadan örnek vereceğim. Suyun birçok yerde kullanıldığını, sıcaklıkta, madde özelliklerinde birçok yerde kullanıldığını, hatta kaldırma kuvvetiyle ilgili kısımlarda da kullanıldığını, kimyada da birçok alanda kullanıldığını biliyoruz. Suyla ilgili yapılabilecek araştırmaları bir araya getirip işte yoğunluğudur, öz kütlesidir, hacmidir, bunun sıcaklığının değişimidir, öz ısısıdır, bunların değişimine bağlı her şeyi irdelerseniz dediğim gibi size çok yararlı olacaktır. Kimyada bile bununla ilgili %40, %50 soru yapabilirsiniz. Çünkü bazen sınavlara hazırlanırken biz şöyle yapıyoruz. Bazı kaynakların gidişatına bağlı olarak orada çalışmalarımızı sürdürüyoruz ama kayboluyoruz işin içinde. Asıl neyi bilmemiz gerektiğini veya daha çok neyin üzerine durmamız gerektiğini unutur gideriz. Bunu yapmamak için Böyle adım adım izleyin. Yani ben çok video atmıyorum ama attığım zaman da çok şeyden bahsedeyim. Yani dikkat ederseniz bir sayfa üzerinde birçok bilgiden bahsettim. Zaten biz belli bir birikime sahip insanlara burada yardımcı olmaya çalışıyoruz. Temelde bazı basit şeyleri vermekten ziyade bir farkındalık yaratmak için bunu yapmaya çalışıyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Şimdiden hepinize iyi çalışmalar diliyorum.